Şaşkın'ı söylesin ya. Can Şaşkın'ı söylesin.
Can Şaşkın'ı söylesin diyor bana.
Ha.
Kapat Aysun, anneannem izliyor, kapat.
He. <laughs> Bak yanında Şahika var yani şimdiye kadar.
Biliyorum nereye gidecek bu.
<laughs>
O nereden tanıyacak? Bana anneannem dedi ki gelmeden önce disko makinesine çıkıyor.
Disko makinesi çok güzel. Harikulade. Çok selamlarımızı iletiniz.
Eyvallah buradan.
Bu güzel sentez için. Aysun, filme gidecek misin?
Herhalde ya. <laughs> Oraya Aysun K yapar mısınız lütfen?
Şahin K'yı tanıyorsun eski filmlerinden.
Aysun K istiyorum. Özür dilerim.
Aysun K diyor.
Evet.
Ha.
Şahin K'yı tanıyorsun eski filmlerinden.
Tabii canım. <laughs>
<laughs> Kusura bakma sen.
Evet. Evet, bütün Türkiye'ye mal olmuş bir oyuncumuzdur hakikaten. Bence de iş ilginç, bu maskelere de bayıldım. Filme gidenlere veriliyor mu bunlar?
Aa, bilmiyorum. Onu sormak lazım medya mühendisine.
Promosyon olarak. Promosyon olarak.
Bilmiyorum. Gidiyor mu? Gidiyormuş. Evet, veriliyormuş.
Çok güzel, bayıldım maske. Aysun, söylemek istediğin bir şey var mı konuklarımıza?
Evet ben Can'la konuşmak istemiştim. Ya bu saate kadar oturdum böyle. Belki şarkı söyler diye. Sabah
Evet, ne
Merhaba Aysun.
11'de de setim var.
güzel, ne güzel bir destek ama.
Taze taze.
Çok inanılmaz değil mi? Çok tatlısın Aysun.
Ne güzel, ne güzel bir destek. O zaman madem bu kadar Aysun ısrar ediyor, klibini çok beğendim.
Teşekkür ederim. Allah. Kırmayalım. Eyvallah, çok sağ ol.
Ama sen de hastası olacaksın.
Hastası olacağım.
<laughs> Evet.
Evet. Bir Şahin K'ya bir ona. Hastasıyız.
Aa, Can Bey.
Hadi bakalım.
<laughs>
Evet. Peki Aysun, teşekkür ederiz aradığın için.
Çok çok ama.
Ben teşekkür ederim.
İyi geceler.
Hadi Şaşkın. Hadi. <laughs>
<laughs>